Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yine Warden'ı öldürmenin yollarını inceleyeceğiz. Evet, şimdi Warden'ı bir deste demir golemle öldüreceğiz. Şimdi Warden'ı koydum. Gelin. Oğlum siz nereye gidiyorsunuz ha? Evet, bir tane şehitimiz, şehidimiz var. Şehitimiz. Evet, iki şehit var. İki şehit verdik. Evet, üç tane şehit verdik. Üç tane şehit. Kaçırma. Evet, sonunda öldü. Ve altı tane mi öldü lan? Evet, şimdi game mode'dan çıktım. Şöyle. Bir. Evet, sonunda öldü ama zaten mızrağın canına bakarsanız aşırı uğraştırdı. Yani biraz masraf masrafsız ama uğraştıran bir şey. Kirpi balıklarını şuraya, şuraya, e, vardın, vardın en sona. Şunu da koydum. Evet, zehirleniyor. Aha, evet. Sonunda öldü ama ben de ölüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir alan oluşturdum ve Warden'ı şuraya koyuyoruz. bir, iki, üç. Lan nereye gidiyorsun? Evet, şimdi sıkıntıyı çözdüm. Tekrar geldim. bir, iki, lan bir, iki. Kardeş çekilir misin? üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. yedi tane de öldü. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir boyuta geldik. Biliyorsunuz ki End'de yataklar patlıyor. Bunu söylemeseydim bilmeyecektiniz. Ve Warden'ı da burada öldüreceğiz. Şimdi şöyle koydum. bir, iki, ama Warden gözükmüyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nerede lan o?
Öldü mü lan? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet. on üç tane de öldü. Ama aslında yataklar çok kolay yapıldığı için, yani sadece üç tane yünle yapıldığı için yani aslında iyi bir taktik ama ende gelmek için bayağı bir zorlanıyorsunuz. Yani aslında iyi ama zor bir taktik. Hi guys, I'm Elon Musk. We are going to do today Mars. Evet. Bugün Mars'a gideceğiz. Şu an şurada Warden var ve burada da T N T'lerimiz var. Üstte de T N T'ler var. Onu da göstereyim. Bunu önceki videoda yapmıştım ama ee, şey <laughs> evet başarısız olmuştu. Şimdi ben buna basacağım ve bana gelmesin diye şuraya gireceğim. Hadi. Açtım. Lan hasar yedim. Ama öldü mü? Oh, hala ölmemiş. Dur o zaman kafasına T N T atayım. Lan yanlışlıkla kaydı kapatıyorum. Şöyle yapayım. Haydi bismillah. Dur. Kafama gelmesin lan. Ah! Tam da kafama gelmesin dedim. Kafama geldi. Onun hiçbir şey göremiyorum lan. <laughs> Evet. Ee, şimdi Warden'ımız şuradaydı. Lan oğlum ya. Yine karanlık oldu. Şöyle şöyle şöyle. Dur. Evet, kafama doğru geliyor ama. Şöyle. Abicim artık ölür müsün? Şöyle yapayım. Hadi. Aha öldü. Evet, ben büyük ihtimal montajda kaç tane e, T N T ile öldüğünü e, yazarım burada. E, evet arkadaşlar, şimdi Warden Boss'unu e, buradaki piramite şunu koyuyorum ve kuvveti basıyorum. Evet, tabii bu e, şey, bunu nasıl yaptığımı sorgulamayın. E, <laughs> yani neyse, şimdi buraya e, şuraya Warden'ı koyacağız ve buraya düşüreceğiz. Ve onu da kılıcımızla öldüreceğiz. Yani aslında çok masrafsız. Lan şuraya koydum. Gel gel. Gel bili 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 bil. Gel bili bili bil. Şöyle kartopu atarak onu sinirlendiriyoruz. Ve ah.
Lan! Bak gel bil bil bil. Gel. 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 Ben böyle öldüreyim, öldüreyim o zaman. Şimdi acaba ne kadar sürecek? Aha o çok kısa sürdü bu arada. Ama aslında kılıçta keskinlik beş var. Yani o yüzden yani aslında çok masrafsız. Ama yani güçlü bir kılıcı kılıç da gerek yok yani. Direkt onu buraya sıkıştırırsınız pat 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 yani. Aslında bu piramite de gerek yok. Kılıcın şey, netherite olmasına da büyülü olmasına da gerek yok aslında. Yani tahta kılıçla bile öldürebilirsiniz burada. Hatta onu denesek mi lan? Hatta deneyelim. Şimdi tahta kılıçla öldürmeye çalışacağız. Yine az önce yapamadığım şeyi yapmaya çalışacağım. Tamam. Bu sefer düşürmeyi başardım. Şimdi ben şuraya merdiven koymuştum direkt atlamayayım diye. Kardeş selam. Tahta kılıç kırıl... Aa tamam. Son anda kırılmadan e, öldürebildim Warden Boss'unu. Yani iki kalp vuran bir tahta kılıçla bile öldürebiliyorsunuz. Yani çok kolay. Evet arkadaşlar, şimdiki taktiğimiz ise Warden'a ok spam yapacağız. Şöyle ıı, ıı. Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama şimdi size e, bir koyun üzerinde göstereyim. Evet, koyuna tek atıyor yani. Bir de güç var. Şöyle göstereyim, güç var. E, o yüzden de Warden'ı kolay bir şekilde öldürebileceğimi düşünüyorum. Evet, kolay bir şekilde öldürebildim. Yani mantıken bu, bu şeyi de bu arada şöyle koyuna tek attığını göstermek için <laughs> şey yapmıştım ama şurada koyun vardı, hemen çat diye vurdum. Evet, şimdi Warden'a yıldırım yağdırarak onu öldürmeye çalışacağız. Bu arada şunun ismine de e, e, bir bakarsanız e, e, şey tamam. Şimdi Warden'ı burada spamladım. Şöyle. Evet. Oh tamam. Oh sonunda. Evet arkadaşlar, şimdi e, Warden'ı bu iskeletleri öldürtmeye çalışacağım. Ama nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Şimdi bir videodan önce deneyeyim dedim. Ulan bu gerizekalılar birbirlerine vuruyorlar.
Ah tamam, öldü. Evet. Aslında en kolayı buydu büyük ihtimal ama iskeleti oraya getirmek ve Warden'ı düşürmek biraz zor aslında ama. Evet, şimdi Warden'ı e, çakıllarla boğarak öldüreceğiz. Şimdi şuraya ilk Warden koyuyorum. Şöyle kapatayım. Şimdi şöyle çıktım. Evet, aşırı karanlık oldu. Şimdi buna bastım. Ne oğlum? Ha, açtım onu. Şimdi şöyle inelim. Evet. Şimdi şöyle yukarıdan belki gözüküyor. Ama ölmüş. Evet. Neyse. Bu video bu kadar olsun. Ee, çünkü video kaydı çok çok uzadı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.